Avrupa'da her yıl 62 milyon litreden fazla şişelenmiş su tüketiliyor. Tüm bu suyu karşılamak ve yoğun talebe ayak uydurabilmek için şişelerin hızlı hamlelerle yapılması gerekiyor. İki farklı tür plastikten oluşan bu küçük peletler su şişeleri ve kapaklarıyla birlikte işe başlıyor. Yüksek yoğunlukta polietilenden oluşan bu peletlerden kapak yapılıyor. Bu tür plastik şişeler için kullanılan plastikten daha yumuşak. Bu nedenle kapak yerleştirildiğinde yerinde daha sağlam duracak. Tekne peletleri 10 saniyede eriterek 210 santigrat dereceye kadar ısıtan enjeksiyon kalıplama makinesine boşaltıyor. Daha sonra bir hidrolik silindir erimiş plastiği 72 suyla soğutulmuş kalıba sokuyor. Duvardaki plastiğin 72 kapağa dönüşmesi sadece 3 saniye alıyor. Bu saatte 86.400 kapak demek. Bir taşıyıcı bilgisayar kontrollü bir kameranın kusurları bulabilmesi için kapakları onları çevirip alt üst eden bir ayıklayıcıya taşıyor. Kabul görmeyenler atılırken kalan kısmı ise paketlemeye gidiyor. Başka bir enjeksiyon kalıplama makinesi de sonunda su şişelerine yapılacak bu kurşun şeklindeki yapıları oluşturuyor. İşte her şey burada hız kazanıyor. Hidrolik pompa her saniye erimiş plastikten 144 kalıp dolduruyor. Kalıplar şişelerin 1/4'ü boyutunda. Yoğun kalıplar plastik içinde daha güçlü bir moleküler bağ oluşturuyor ki bu da daha sağlam su şişesi demek. Kalıplar esnetmeye hazırlanmak için fırına gönderiliyor. İçeride kızılötesi lambalar birkaç saniye içinde kalıpları dengeli olarak 114 santigrat derecede ısıtıyor. Isı plastiği daha esnek yapıyor. Bir makine kolu yumuşamış kalıplardan birini dönen çarka ekli düzinelerce kalıptan birine yüklemek için ışık hızında hareket ediyor. Ağır çekimde bile kol o kadar hızlı ki olayı görebilmek gerçekten imkansız.
Sıcak hava formları bir balonu şişirir gibi şişenin içine üflerken, her kalıbın içinde bu formu esneten metal bir çubuk bulunuyor. Bu her 2 saniyede bir, bir şişe oranında kalıbın içinde gerçekleşiyor. Bunu yavaş bir durumda görmenin hiçbir yolu yok. Çünkü plastik şişeler oluşmadan soğuyor. Şişirildikten sonra taşımacılar şişeleri otomat etiketleme makinesine fırlatıyor. Önce yapıştırıcı dönüyor, sonra da etiket. Püskürtücüler bir kerede 120 şişe dolduruyor. Bu da her dakika 1200 tane demek. Kapaklar takıldıktan sonra şişeler sıkılığı kontrol edecek kızılötesi kameralı başka bir bilgisayar tarafından son bir incelemeye alınıyor. İşi biten şişeler 24'erli paketler halinde gruplandırılıyor. Bir makine şişeleri plastikle kaplıyor ve sonra her grup bir tünelde vakumlanıyor. Bunun gibi bir tesis bir günde 3 milyon şişe su üretebiliyor.